Haliyle kahvaltı edecektik.
Kömür ateşinde pişer. Edemedik. Ama ne edemedik? Edemedik. <laughs>
Merhabalar sevgili dostlar, Sihirli Mutfak kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bayrampaşa'da Avliya Boşnak Mutfağı'ndayız. Kanalımızda ilk defa seyredenler için abone olmayı ve aşağıdan beğenmeyi ihmal etmeyin diyoruz. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Güzel bir video bizleri bekliyor. Buyurunuz efendim. Sevgili dostlar, İstanbul'da mıyız, Saraybosna'da mıyız belli değil. Şimdi Ercan abimizin yanına geldik.
Evet. Merhabalar, herkese günaydınlar öncelikle. İyi günler diliyorum. Öncelikle Saraybosna'dan şehirlerimiz Balkan şehirleri. Novi Pazar, Tutin, Rožaje, Sjenica. Bunlar Sancak'taki bizim şehirlerimiz. Bu tarafta bizim Saraybosna, Ohrid, Belgrad ve Podgorica Balkan şehirlerinin en lider olanları. Sizi biz mutfağımıza götüreyim. Buyurun gelin. Sabahlar öncelikle kahvaltılarımız oluyor. Açık büfe şeklinde. Ondan sonra bizim bir de böyle bir boşnak güzel bir bahçemiz var. Evimiz böyle. Burada kahvaltılarınızı yapabiliyorsunuz. Ve sizi mutfağımıza, böreklerimizin piştiği yere götüreceğim. Hemen böreklerin olduğu yer. Ustam kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Evet, arkadaşımız bizi çekmeye gelmiş.
Evet, tamam.
Kendisine yardımcı olacağız. Dostlarımıza.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ercan abi, şimdi biraz bize börekler hakkında hızlıca bahsedebilir misin?
Evet. Şöyle, böreklerimizi biz kömür ateşinde pişiriyoruz.
Evet.
Ustamız Saraybosna'ya gitti. Sen nasıl, ne kadar kaldın Tevfik Usta orada?
Saraybosna'da 3 ay kaldık. 3 ay sonra Boşnak kültürünü, yemek kültürünü İstanbul'a getirmeye karar verdik.
Evet. Süper.
Böreklerimizi alttan ve üstten kömürde pişiriyoruz. Böyle bu şekilde. Ustamız altını çalışıyor ve dolduruyor. Kömürde saçta pişiriyoruz. Diğer tarafta ne var ustam? Bir böreğin var mı?
Diğer börekler böyle. Burada kıymalı mantımız var, top top olan şekilde.
Of of of
Boşnak mantısı dediğimiz
Bu
of of.
her daim her zaman bulunuyor.
da ıspanaklı, bu da ıspanaklı böreğimiz.
Biz nerede miyiz? Bunu mu soracaktın?
Aynen öyle. Neredeyiz abi?
Biz Avliya Boşnak Mutfağı Bayrampaşa'da.
Bayrampaşa.
Bayrampaşa'nın en güzel yeri Yıldırım Mahallesi'nde ve en leziz yemekler, börekler ve köftelerimizi burada bulabilirsiniz. Her daim bekleriz sizi. Özellikle kaymaklı köftemizi muhakkak deneyin.
Ustam eline sağlık.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sana kolay gelsin diyorum.
Sağ olun.
Saat kaçta kaç arası açık abi burası?
Biz sabah 7.30'dan akşam 11'e kadar açığız.
Her daim börek bulunabiliyor.
Her daim börek ve köftelerimiz, yemeklerimiz de çıkıyor. Sabah sabah geldiğin için sadece börekleri görürsün.
Evet.
Öğlenliğinde yemeklerimiz çıkıyor. Muçkalitsa, köfteler, kuru fasulye, kuru etli fasulyeler, çorbalar, begova çorbası, envai yemekler. Şimdi hepsini saymayayım burada. Siz biraz çekin.
Süper. Sabahleyin de kahvaltı veriliyor. Haftanın her günü kahvaltı veriliyor mu Ercan abi?
Tabii tabii. Sabah 8'den öğlen 11'e kadar, hafta sonunda 3'e kadar kahvaltımız mevcut. Tüm dostlarımızı, arkadaşlarımızı bekleriz, misafirlerimizi. Burada bir dolabımız var. Bu dolapta da bizim Balkanlardan gelen mezelerimiz.
Evet.
Ayvar ve meşhur soka dediğimiz biber turşusu çok önemli, çok seviyor insanlarımız, dostlarımız, misafirlerimiz. Borovnitsa dediğimiz yaban mersinimiz var. Kan yapıcı özelliği, ayvarımız var, lutenisa var, kuru etlerimiz var. Çok güzel. O taraftan geliyor.
Kuru eti var. Burada Boranisa içinde özünde ne var abi?
Evet. Onun yaban mersini.
Bilmeyenler için. Yaban mersininden.
Yaban mersinin özünden yapılıyor. O taraftan geliyor. Slovenya tarafından getirtiyoruz onu.
Bunları siz kendiniz yaptırtıyorsunuz değil mi?
Tabii tabii oradan oraya Balkan ülkelerine yaptırtıyoruz. Oradan geliyor bizim ürünlerimiz.
Şimdi sevgili dostlar, börekler için biraz ben geç kaldım. Açılırken yetişemedim. Daha erken sabah saatlerinde herhalde mantılar yapılıyor değil mi Ercan abi?
Tabii tabii. Onları evet sabahtan açıyoruz ama gün içinde akşam saatlerinde de hanımefendilerimiz var, atölyemiz var, mutfağımız var daha doğrusu. O mutfakta 5 tane 6 tane bayan arkadaşımız var.
Evet.
Onlar göz nuru ve el emeğiyle o mantılarımızı ve böreklerimizi açıyorlar. Her daim taze ve sıcak bulunuyor ürünlerimiz. Çünkü sattıkça yapıyoruz ve hepsi sıcak sıcak çıkıyor. Misafirlerimize sıcak öneriyorum.
Ercan abi ilk başta bu yoğunlukta bizi kabul ettiğin için teşekkür ederim.
Estağfurullah, ne demek. Ben teşekkür ederim siz geldiğiniz için, ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Tüm bu videoyu izleyecek olan misafirlere veya sizin seyircilerinize de şimdiden buraya davet ediyorum. Muhakkak bekleriz. Herkese iyi günler diliyorum.
Süper. O zaman biz şimdi soframıza geçelim abi. Karnımız da çok acıktı.
Hadi bakalım buyurun.
Evet sevgili dostlar. Şimdi en güzel zamana geldik Ercan abi.
Evet.
Ben yiyeceğim, sen mi anlatacaksın, beraber mi yiyeceğiz?
Ya beraber yiyeceğiz, beraber anlatacağız. Ben şimdi sana şöyle söyleyeyim.
Evet abi.
Bizim Boşnak mutfaklarımızın olmazsa olmazı boşnak börekleri. Özellikle boşnak mantısı hanımefendilerin yapmış olduğu el nuru, el emeği göz nuru, pardon düzelteyim.
Tamam.
Mantı içinde bizim bir biftekten yapıyoruz bunu. Bifteyi alıp kıyma şekline getirtiyoruz. O yüzden biraz bizimkiler daha değerli, daha kıymetli. Bunu da kömür ateşinde pişirdikten sonra bizim soka dediğimiz biber turşumuzla içine şöyle bir sarmanlıyoruz şöyle güzelce. Tabii ki sonuç belli. Şimdi onu afiyetle yiyeceğiz. Ne yapıyoruz?
Lokmayı, sokayı alıyoruz abi.
Soka böreğimizi aynen ne yapıyoruz?
Üzerine.
Üzerine gezdiriyoruz. Ağzımıza atıyoruz.
O zaman dostlar afiyet olsun bize.
Bence sonra konuş. Bitir. Ne diyorsun Onur?
Yüzümdeki mutluluktan herhalde gülümsemeden anlaşılıyordur. Ya normal ben şimdi bunu bilmiyordum.
Hı hı.
Sanki dana kıymadan yapılıyor diye zannettim.
Tabii normal olarak biz yoğurtla da servis ediyoruz.
Ama öyle değil. Evet.
Servisimiz yoğurtla. Bunu müşterilerimiz, misafirlerimiz ekstra isterlerse veriyoruz.
Tamam.
Çünkü o taraftan getiriyoruz. Çok değerli. Hayvanların, otlayan hayvanların sütünden, kaymağından ve Makedonya'daki biberlerden oluştuğu için vitamin değeri açısından ve organikliğinden çok kaliteli bir ürün.
Burada hiç kullandığınız bir malzeme yok herhalde. Hepsi kendi yerinden geliyor. Doğru mu?
Evet, özellikle mesela kuru etimizde keza öyle. O taraftan getirtiyoruz. Balkanlardan geliyor. Oradaki hayvanlar daha otlayan hayvanlar olduğu için biraz da yapımında daha farklı bir prosedür uyguluyorlar.
Evet.
Biraz uzun sürüyor onu anlatması için, bir yarım saat sürer, o yüzden şey yapmayayım.
Sadece şunu soralım merak edenler için.
Ama
Danadan yapılıyor.
tabii dana. Dana.
Danadan yapılıyor. Müsaadenle ben bir tadına bakayım.
Zaten helal kesim muhakkak, onlar çok önemli bizim için.
Aynen.
Diğer böreklerimiz de kömürde pişen patates böreğimiz, peynirli ve ıspanaklı böreğimiz de var. Onlar da günün her saatinde her daim bulunuyor.
Şimdi abi biz tabii ki buraya geldik. Sadece görenler burada 2-3 çeşit börek var zannetmesinler. Izgara çeşitleriniz birçok şey var ama onların hepsini tadımlama imkanımız yok.
Evet.
Çünkü biz bir nevi buraya esas kahvaltı için geldik.
Aynen. Ama onlar da öğle saatlerinde çıkan yemeklerimiz ve ızgaralarımız var.
Mesela bir örnek verir misin abi?
Özellikle mesela kaymaklı köftemiz çok aranan bir köfte.
Evet.
Çünkü onu kaymakta eritiyoruz. Eriyen kaymaklar daha sonra ızgarada çıkan köftelerle harmanlanıyor ve kaymaklı köftemiz oluyor.
Evet.
Pleskavica dediğimiz bizim hamburgerlere benzeyen köftelerimiz var. İçerisinde kaşar olduğu gibi bir de ayrıyeten kuru etli pleskavica dediğimiz bize ait olan bir ürün. Bu da çok farklı bir boşnak lezzeti olmuş oluyor. Misafirlerimiz tabii ızgaraların diğer çeşitleri de şişler veya etler, biftekler de isteyen müşterimize, misafirlerimize sunuyoruz. Ama özellikle kaymaklı köfteye gelen misafirlerimize öneririm.
Süper. Abi şimdi bu yanına verdiğiniz normal yoğurt mu?
Normal yoğurt.
Bir de bunun da tadına bakalım isterseniz.
Tabii.
Ispanaklı olandan hemen alalım.
O da yani
Kömür ateşinde ortalama ne kadar süre pişiyor abi bunlar?
yaklaşık olarak 35-40 dakika pişiyor.
35-40 dakika.
Evet.
Çok da esasında uzun pişmiyor değil mi?
Özellikle de tabii özellikle kömürün meşe odundan olması gerekiyor.
Ispanaklı.
Daha kaliteli ve daha güzel aromasını daha aynen.
Aromasını da alsın diye.
Öyle oluyor.
Ispanaklının tadına bakmayacak mısın abi?
Abi her gün her dakika bakıyorum. Misafirlerimiz biraz baksın. Hep ben bakarsam hepsini...
Her gün yiyor musun abi?
Ben her gün tadına bakıyorum, yemiyorum. Çünkü hepsinin tadına bakıyorum ki lezzetli olmuş mu, bir eksiği var mı?
Bir farklılık var mı diye.
Muhakkak böyle tadıyoruz. Az da olsa tadıyoruz.
İstanbul'da başka şubeniz var mı?
Bir şubemiz daha var. Gene aynı semtte. Orası da evet Bayrampaşa'da.
Bayrampaşa'da.
Çünkü Türkiye'nin her yerinden teklifler geldi franchise. Ama biz onu aile işletmesi bu öncelikle bizim şirketimiz.
Evet.
Avliya Boşnak Mutfağı.
Evet.
Çünkü tadı ve tuzu bozuluyor. Damak tadı olmuyor. Çünkü vereceğimiz franchise çok para kazanabilir. Bizim amacımız çok para kazanmaktan ziyade önce iyi hizmet ve kaliteli ürün üretmektir.
Aynen.
O yüzden biraz franchise'e karşıyız.
Abi ben şimdi Anadolu yakasında oturuyorum. Bir tane de bizim orayı açın ya. Anadolu yakası şimdi Göztepe'den Bayrampaşa'ya mı devamlı geleyim?
Ben size aracı göndereyim, size aldırtayım ama açmayalım.
Sağ ol. <laughs>
Yani gerçekten çok hizmet istiyor ve gerçekten de misafirlerimizi ağırlamak için olağanüstü bir çaba harcıyoruz. Anca buraya yetişebiliyoruz.
Şimdi sevgili dostlar, Ercan abi yanımda, yüzü burada ama yanımda diye değil. Gerçekten kendine münhasır, çok naif, alçak gönüllü bir insan. Geldik, bizi burada ağırladın, kabul ettin.
Ne demek? Ne demek?
Her şeyden önce zamanını ayırdın. Çok teşekkür ediyoruz abi. Son olarak sevgili takipçilerimize, izleyenlere söylemek istediğim bir şey var mı?
Öncelikle bu videoyu izledikleri için hepsine çok teşekkür ediyorum. Onları en yakın zamanda Avliya Boşnak Mutfağı'nda misafir etmek isterim. Herkese çok selamlar.
O zaman sevgili dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, onurla kalın.